Merhabalar, G on the Blog Tavsiye Evi'nde yine size uygulaması gayet kolay bir manikür gösterecek. Bugün nude, yani ten rengi tırnaklarıma e, minik öpücükler konduracağım. Uygulaması yine çok çok basit. Kullanacağım ojelerim Flormar Nail Art'tan sıfır dört numaralı kan kırmızısı ve Pretty serisinden Top Coat. Evet, kullanacağım kalemim orta büyüklükte Dotting Tool. Siz dilerseniz Dotting Tool'unuz yoksa bir silgi ve iğne yardımıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Bu da size küçük bir, e, ipucu olsun. Dotting Tool olarak iğnemizi de kullanabiliriz. Evet, ojemi minik bir kaba boşaltıyorum. Evet, bir ya da iki damla. Şimdi ilk önce size noktalama kalemiyle göstereceğim. Daha sonra iğneyle de gösterip ne kadar basit olduğunu göreceksiniz. Şimdi minik M harfi yapıyorum önce dudağımın üst kısmı için. Evet, gördünüz mü? Dudağımın üst kısmı oluştu. Evet. Bir tane daha yapalım. Gördünüz mü? Şimdi bir tane daha noktalamayla yapacağım. Bu biraz büyük oldu. Bir tane buraya yarım yapayım. Böyle. Şimdi bir tane de iğneyle göstereyim. Daha rahat kullanmak isterseniz arkası silgili olan kalemlere de iğnenizi batırabilirsiniz. Evet. Öpücüklü tırnaklarımız.
Evet, kurumasını bekliyorum. Daha sonra yine top coat'la sağlamlaştıracağım. Böyle hafif düzeltmeler yapabilirsiniz. Evet, daha iyi oldu sanki. Kurumasını bekliyorum. Top coat'umu geçip manikürümü bitiriyorum. Top coat kullandıktan sonra modelin tırnağınıza adeta yapıştığını fark edeceksiniz. Ve tabandaki oje ile bir bütünlük sağladığını göreceksiniz. Lütfen top coat kullanmayı unutmayın. Evet, manikürümüz bitti.